Kongremizin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi en kalbi duygularımla saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Üçüncü olağan Bitlis İl Kongremize davetimize icabet edip bizleri kırmadığınız ve bu coşkulu günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilindiği gibi herkesin bir amacı vardır. Ama bizim bir davamız vardır. Bu davanın adı milli görüştür. Milli görüş, Kıbrıs Harekatı'nı başlatan cesarettir. Milli görüş, tarihte ilk defa Amerikan İncirlik üssünü kapatan cesarettir. Milli görüş, Cumhuriyet tarihinde ilk defa işçiye, emekliye, memura rekor seviyede zam veren berekettir. Milli görüş, kırk yıl sonrasını gören Orta Doğu'nun ferasettir. Milli görüş, elli sene önceden Aselsan'ı kurup savunma sanayimizde bu seviyeye gelmemizi sağlayan vizyondur. Milli görüş, ta yüz sene sonra Filistin'in El Halil kentine çekiç gücünü, Mehmetçiği gönderen siyasettir.
Saadet Partisi Başkanımız İkram Yıldız Beyefendi aramızda. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz başkanım.
Bölgede otuz etnik köken vardı, ayrı etnik kökenler vardı. Allah'ımız birdir. Kitabımız birdir. Peygamberimiz birdir.
Tabii Türkiye'de iki senede çok şey değişti. Dünyada siyasi arenadan ziyade savaş politikalarının izlendiği, insanların açlığa ve sefalete mahkum edildiği bir Türkiye ve bir dünyayla karşı karşıyayız. Ama burada gittiğimiz her yerde biz şunu net bir şekilde ifade ediyoruz. Cenab-ı Allah her şeyin karşısında bir çözüm ortaya koydurmuştur. Sadece burada yapmamız gereken bir şey var. Kardeşliğimizi tesis edebilmek. Kendi anlayışlarımızı, kendi düşüncelerimizi bir kenara bırakarak ortak bir paydada buluşmamız lazım. Ortak payda da az önce belediye başkanımızın ifade ettiği gibi memleketin üzerinde bu toprakların gerçek sahibi olan Türkiye'nin seksen beş milyon vatandaşının kucaklanabilir olması lazım. Ve inşallah Erbakan hocamızın Bingöl'de tarihi konuşmasını ifade etmişti, hatırlarsınız. Ve ardından siyasi mirasa kalmıştı. Neydi o? Türk ile Kürt'ü ayırırsanız ne Kürt kalır ne Türk kalır. Ama Türk ile Kürt kardeş olursa, bir olursa karşısında ne Amerika kalır ne İsrail kalır demişti. Burada sahte gündemlerle, suni gündemlerle Türkiye'de maalesef algı değiştiriliyor. Bazen hakikatin önüne algı geçiyor. Bakın madde madde gideceğim. Şimdi az önce çok güzel bir cümle ifade edildi. Ne denildi? Efendim Türkiye'de iki tane siyasi parti varmış gibi hareket ediliyor. Evet doğru. Medyada onlardan bir tanesi. Bakın ben Deniz burada değil de başka bir partinin, AK Parti'nin veya C H P'nin isim vererek telaffuz ediyorum. Burada il kongresine hatip olarak gelseydi kürsünün önünde ondan fazla mikrofon görecektiniz. O yüzden çıkarken dedim bizim sesimizi mi kestiler diye. Ama biz şuna inanıyoruz ve çok net ifade ediyorum. Yeniden Refah Partisi bu medya ambargolarına rağmen Allah'ın izniyle çatır çatır iktidara gelecek ve bu memleketi Allah'ın izniyle milli görüşün kadroları yönetecek. Bunu hep beraber yaşayacağız. Bunlar memleketi tekelleştirdiler. Muhalefet ayrı oynuyor, iktidar ayrı oynuyor. Muhalefetin samimiyet karinesi bozuk. Şimdi biz bazen AK Parti'ye kızdığımız zaman kardeşlerimiz diyor ki ya başkanım bu ana muhalefete de bir şey söyleyin. Evet söylüyoruz. Geçen gün televizyonda da ifade ettim. Ana muhalefetin başındaki zat Hamas'taki mücahitlere terörist diyebilecek kadar maalesef izzetten yoksun davranışlar sergiliyor.
İktidar peki ne yapıyor? Trump'ın tiyatrosunda şu anda bir oyuncu figüranı oynuyoruz. Trump'ın barış anlaşması adı altında Gazze insansızlaştırılacak. Ne demek bu? Bölge boşaltılacak, turizm canlandırılacak ve orada maalesef kendi inançların gereği olarak da Müslümanlara zulmetmeye devam edecekler. Dünyada sistematik olarak çalışıyor bu dünya Siyonizmi.